Kayı boyu. Günhanoğullarına ait kabilenin kurucusu Kızılboğa'dır. Türk tarihinde sıkça duyduğumuz boylardan biri olan Kayı boyu, Oğuzların en güçlü boylarından biridir. Hatta Türkmen atasözlerinden birinde şöyle denmektedir. İlbaşı Kayı Bayat. Yani halk Kayı ve Bayat boyları tarafından yönetilecektir. Selçuklular, Malazgirt Savaşı'nı kazandıktan sonra Kayı boyu Anadolu'ya akın etti. Anadolu'da yaklaşık yetmiş bin çadır kurulması, Kayıt boyunun ne kadar büyük boy olduğunu gösteriyor. Kayı boyunun sembolü üç ok ve bir yaydan oluşur. Sembol olarak kabul edilen hayvan ise Akdoğan, adı verilen şahindir.
Anadolu'da kurulan Candaroğulları Beyliği bu boya aittir. Bu aşiret gücü ve idari becerileriyle ünlüdür. Bu nedenle Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Cem Sultan Osmanlıların Kayı boyuna ait olduğuna inanıyordu ve tarihçilerin Osmanlıları Kayı boyunun Karakeçililer aşiretine dahil etmelerini talep etti. Bu talebe kadar Osmanlı tarihçileri Osmanlılar ve geldikleri topraklar hakkında yazmış olsalar da hiçbir tarihçi onların Kayı boyundan olduklarını yazmamıştır. Dahil edildiği Karakeçili aşireti Kayıt boyunun en nüfuzlu aşiretidir.
Karakeçili aşireti. Şu anda Şanlıurfa, Elazığ, Tunceli, Kütahya, Sultanönü, Uşak, Bursa, Aydın, Balıkesir, Bilecik ve Kırıkkale'de bulunan Karakeçili ilçesinde yaşamaktadır. Ziya Gökalp'e göre Kürt aşiretlerinden biri olan Zil aşireti aslında asimile olmuş Karakeçili aşiretinin Urfa koludur. Kürtlerin çoğunlukta olduğu topraklarda asimile olmuşlardır. Bayat boyu.
Günhanoğullarından olan boyun kurucusu Bayat'tır. Oğuz aşiretleri arasında ikinci en güçlü aşiret olarak kabul ediliyor. Türkmen atasözlerinden biri onların gücü hakkında şöyle der. İlbaşı, Kayı Bayat, yani Kayı ve Bayat boyları halkın başıdır.
Azerbaycan hanlıkları olan Gence, Maku ve Maraga hanlıkları ve Azerbaycanlıların kaderini değiştiren Kaçar İmperiyası, Anadolu'da ise Dulkadir Beyliği Bayat boyuna aittir. Dede Korkut bu boydan gelir. Kanıtlanmasa da bazı Türkler büyük şairlerden olan İmadettin Nesimi'ni ve Azerbaycan için değerli olan Üzeyir Hacıbeyli'ni bu soydan geldiğini söylüyor.
Bayat aşireti şu anda Azerbaycan'ın Ağcabedi, Deveçi, Nefçala, Şamahı ve Ucar ilçelerinde, Bakü'nün Ahmetli kasabasında, Türkiye'nin Kırıkkale, Urfa, Elazığ ve bazı illerinin köylerinde, Afganistan'ın Kabil ve Mezar-ı Şerif şehirlerinde, Irak'ın Erbil, Kerkük ve Musul şehirlerinde, İran'ın Sultanabad, Urmiye, Zencan çevresinde, Huzistan ve Horasan vilayetlerinde, Türkmenistan ve Özbekistan'ın sınır bölgelerinde yaşamaktadır.
Günhanoğullarının son iki boyu Alka ve Kara, evliler hakkında çok az bilgi var. Alka evliler hakkında bulabildiğim tek bilgi, en büyük aşiretinin Hitabi, İsmeti, Noksani ve Perişani gibi değerli aşıklara sahip, Sivas'ta kırk iki köyü bulunan Elbeyli aşireti olması. Karaevliler hakkında ise Osmanlı şahzadelerin terbiyecileri olan Lalaların bu boydan seçilmesidir ki bu bilgi kesin değildir. Bu boydan olanlar Kastamonu ve Ordu'da yaşıyor.